Batılı tasvire mümkün mertebe yanaşmak istemiyorum. Yanaşmak istemedim. Bundan sonra da yanaşmak istememek kararındayım. Sokaklarımızı alan şenaat ve denaatlerin tasviriyle huzurunuza gelmede fayda mülahaza etmiyorum. Felaket ortadadır, apaçıktır, şahit istemeyecek kadar beyindir. Yangın saçakları sarmıştır. Felaket evimizin içine kadar girmiştir. Kitap anlatılmamakta ve anlaşılmamaktadır. Kur'an sahipsiz, dilinden anlaşılmayan, yabancı memlekette tek başına dolaşan epkem bir insan vaziyetinde. Yok mu beni anlamak isteyen bir tercüman? Yok mu Rab'den gelen name adıyla bize takdim edilen Kitab-ı Kerim'i anlamak isteyen merdoğlu mert? Yok mu bir Kadir Şinas? Paçasını sıvasın, canını dizine taksın ve desin ki Rabbimden bana bir name geldim. Rabbimden gelen bu nameyi anlamaya gayret sarf edeyim. Gazeteleri anlamak için sarf ettiğim gayret kadar, parti bültenleri anlamaya sarf ettiğim gayret kadar bir gayret sarf edeyim. Her gün televizyonda ve radyoda dinlediğim şeyleri anlamaya sarf ettiğim gayret kadar gayret sarf edeyim. Rabbimden gelen mesajı anlayayım. İşte üç asırdan beri Kur'an'ın feryadı budur. Üç asırdan beri Ramazanlarda camilerde Kur'an okundu. Hafız efendilerin ağzından Kur'an-ı Kerim püyür püyür mescitte yükselirken biz onun dalgalanmaları içinde hep bu manayı sezdik. Kur'an bize diyordu ki üç asırdan beri ben halinden, yolundan ve dilinden anlaşılmayan bir şey oldum. Üç asırdan beri ben merak görmedim. Üç asırdan beri ben bana eğilen insana şahit olmadım. Üç asırdan beri beni gırtlaktan aşağıya indiren, sinesine sindiren ve onunla aşk kazanan, geceleri seccadeyi ahuvahla süsleyen, kalbi imanla dolu insan görmedim. Üç asırdan beri beni okuduğu zaman gözyaşlarıyla seccadeyi ıslatan insana şahit olmadım. Üç asırdan beri siyasi düşünce ve kanaatlerinin esir oldukları kadar Rabbe esir olmuş bir cemaat görmedim. Üç asırdan beri ben camilerde bulundum. Cemaat de camide bulundu ama cemaat bir vadide, ben de bir vadide kaldım. Üç asırdan beri el uzattım. Allah aşkına bana el uzatın dedim, bana sahip çıkın dedim. Fakat daima kollarım muallakta kaldım ve ben sahipsiz kaldım. Biz Ramazan-ı Şeriflerden, namazların akabinde Kur'an-ı Kerim'i okurken, onu hayata hayat kılmadan, düsturu hayat etmeden, onunla nurlanmadan, sahabi gibi cilalanmadan, ağzımızdan çıkardığımız Kur'an olarak terdat ettiğimiz müddetçe, O hal diliyle veya Resul-i Ekrem'in sızlanışları içinde bize bu manaları ifade ettim. Rabbim bize insafı izan ihsan eylesin. Kur'an-ı Kerim güçlü ve kuvvetli el bekliyor ki, fedakar el bekliyor ki, Resul-i Ekrem'in perçinlediği o mualla mevkiye çıkaralım. Haiz bulunduğu o mualla hal ve havayı yeniden kendisine iade edelim. Vazife çok ağır ve çok ciddidir. Büyük fedakarlıklar istemektedir. Bu fedakarlıklarda Rabbim dizimize derman, kalbimize iman lütfeylesin aziz Müslüman.